Evet arkadaşlar, dün suya kapılan İbrahim Kom kardeşimizin arama kurtarma çalışmaları için buradayız. Bugün hem JAK, hem UMKE, hem AFAD ekipleri burada. Son hızla kardeşimizi arama çalışmaları devam ediyor. Bizler de bunlara destek vermek amacıyla, ailesine destek vermek amacıyla sabahın erken saatlerinden itibaren buradayız. Umudumuzu yitirmedik. İnşallah bir şekilde İbrahim kardeşimizi alıp Yüksekova'ya götüreceğiz. Tabii bu son günlerde Hakkari olarak çok büyük acılar yaşadık. Gerek trafik kazalarında, gerek bu tür olaylarda onlarca insanımızı yitirdik. Her gün acılarımıza bir acı daha ekliyoruz. Artık hastanelere koşmaktan, insanlarımızı toprağa vermekten gerçekten yorulduk. Çok üzülüyoruz, çok üzgünüz. Daha başka canlarımızı yitirmeye dayanacak gücümüz kalmadı. Bu vesileyle özellikle annelere, babalara çağrım var. Çocuklarını her anlamda uyarsınlar. Özellikle trafik kazalarına karşı araçları hızlı kullanmasınlar, sürat yapmasınlar. Çünkü biz birçok canımızı trafik kazasına kurban ettik. İnşallah burada bir şekilde bu kardeşimizi de alıp öyle gideceğiz.
Genç kardeşlerimiz pikniğe gelmişler. Dediğiniz gibi bugün arama kurtarma çalışmalarının ikinci günü. Havadan ve karadan desteklenen çalışmalarla neredeyse tüm birimlerin, ilgili kurumların tamamı burada hummalı bir çalışma içerisinde. Avaşin Deresi hem debisi ve akıntısı yüksek olan bir dere. Bizim gençlerimizin ya da pikniğe gelen herkesin daha dikkatli olması gereken bir durum. Ve maalesef suya serinlemek için girdiler. Şu anda İbrahim kardeşimiz kaybolmuş. Çalışmaları devam ediyor. Ailesine sabırlar diyorum. Bu acıyı da paylaşıyorum ama dediğim gibi Avaşin debisi çok yüksek. Daha dikkatli olmamız lazım. Buradaki görüşmeleri var ama ümit ediyoruz ki oraya kadar gitmiş olmasın ya da sağ salim bulunabilsin. Tabii bu oran biraz düşük maalesef. Üzülerek söylüyorum ama oraya gideceğini de düşünmüyorum. Tabii ki orayla bir irtibat, bir bilgi kurulmuş durumda. İnşallah tez vakte bulunur.